Fecriati dönemi Türk Edebiyatı test on dört ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde saf, öz şiirle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Tabiat, ölüm, aşk gibi soyut konuları işler, sembolizm akımının etkisiyle oluşturulur. Sözcükler genellikle gerçek anlamda kullanılmıştır. Hayır, gerçek anlamda değil, e, mecaz anlamda ve aruza yakın anlamlarda kullanılmıştır. Yani mecaz anlamlıdır, kapalıdır anlamı. Ses, musiki, iç ahenk şiirin önemli unsurlarındandır. Şiir okurun bilinçaltına seslenir. Cevabımız C seçeneği. iki. Saf öz şiir düşüncesini benimseyen aşağıdaki şairlerden hangisi Fecriati topluluğu içinde değerlendirilir? Ben bu şekilde baktığım zaman e, Ahmet Haşim saf öz şiir e, topluluğunda yer alan bir sanatçıdır arkadaşlar. Üçüncü soru, Ahmet Haşim'in aşağıdaki eserlerinden hangisi Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda adlı eseriyle aynı türde kaleme alınmıştır? Yani nedir bu? Gezi yazısı arıyorum değil mi ben? Bu da baktığım zaman Ahmet Haşim'in gezi yazısı türündeki eseri Frankfurt Seyahatnamesi'dir. Dördüncü soru, Fecriati topluluğunda kaleme alınan eserlerden hangisi Tahsin Nahit ve e, Şehabettin Süleyman'ın beraber yazdıkları bir tiyatro eseridir? Bakalım hemen, bu eserimiz Kösem Sultan'dır arkadaşlar. Beşinci soru, yukarıdakilerin hangisi Ahmet Haşim ile ilgili değildir? Şiirde anlam ve vuzuh doğrudur. Şiir hakkında bazı mülahazalar doğru. Sembolizm, merdiven şairi olarak bilinir. Ama E'deki edebiyat hakkındaki bazı mülahazalar Ahmet Haşim'e ait değildir. Kime aittir? Namık Kemal'e aittir. O eseri nedir? Lisan-ı Osman'ın edebiyat hakkındaki bazı mülahazalarıdır değil mi? O yüzden benim cevabım E seçeneği. Altıncı soru, bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Fecriati topluluğunun en önemli şairi olan kimdi? Ahmet Haşim'di değil mi? Şiirlerinde sembolizm akımının etkileri görülür ve hangi akımlardan etkilenmiştir? Empresyonizm değil mi? Cevabımız A seçeneği. Empresyonizm neydi? İzlenimcilikti. Yedinci soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Ahmet Haşim'in bin dokuz yüz yirmi bir yılında Dergah dergisinde Bir Günün Sonunda Arzu adlı şiiri yayımlanınca anlaşılmazlık ve manasızlık ile itham edilmiştir. Bunun üzerine sanatçı şiirde Anlam ve Vuzuh adlı meşhur makalesini yayımlamıştır. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Hayır, bunlar doğrudur.
Üçüncüye gelelim. Sanatçı daha sonra bu makaleyi şiir hakkında bazı mülahazalar adıyla değiştirerek Göl Saatleri adlı kitabının ön sözünde yayımlamıştır. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şiir hakkında bazı mülahazaları değiştirmiştir. Doğru. Neden? Ee, çünkü şiirde anlam ve vuzuhu değiştiriyordu. Ama bu makaleyi Göl Saatlerinde değil, Piyale adlı kitabının ön sözünde yapıyordu. Cevabımız ortaya çıktı. Bir yanlışlık alan soru üçüncü seçenek C seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Saf şiir makalesinde şiir anlayışını halis şiir, saf şiir olarak beyan etmiş ve bu makale şairin poetikası olarak değerlendirilir. Doğru. Ahmet Haşim'in diğer önemli şiir kitap, kitabı ise Piyale'dir. Doğru. Sekizinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Haşim'in empresyonizmden etkilendiğini kanıtlar niteliktedir? Bakalım. Şiirde anlamdan ziyade hissedilmeye ve duyulmaya önem vermesi. Bu zaten sembolizm akımı ile ilgiliydi değil mi? Dış dünyaya ait gözlemlerini kendi iç dünyasında oluşturduğu izlenimleri şiire yansıtmasıydı. Neydi bu? İzlenimcilik de değil mi? İç dünyasındaki oluşturduğu izlenimleri ve gözlemleri diyor zaten değil mi? Şiirde imge ve simge kullanması sembolizm. Söz sanatlarıyla şiirde belli bir ritim yakalaması ahenkten bahsediyor, yine sembolizm. Genellikle karamsar eserler vermesi, bunun akımla bir alakası yok. Zaten Ahmet Haşim'le bir alakası vardı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu soruya geçelim. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Galatasaray Lisesi'nde öğrenim gören sanatçı Galatasaray Spor Kulübü'nün kurucuları arasındadır. Dev şarkısı bir destan gibi Hisarlara karşı Fecriati topluluğunda kaleme aldığı milli yönü ağır basan şiirleridir. Ahmet Haşim'den sonra topluluğun en başarılı şairi olarak kabul edilir. Balkan Savaşları sırasında Victor Hugo'nun yazdığı Mavi Gözlü Yunan Çocuğu şiirine karşı Kin adlı şiiriyle ünlenmiştir. Bizim bu sanatçımız Emin Bülent Serdaroğlu'dur arkadaşlar. Önemlidir. onuncu sorudayız. Hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Adalar şairi olarak tanınır. Bakın bir ünvanı varmış bu şairimizin. Topluluk içinde şiirlerini kitaplaştıran ilk şairdir. Şiirlerinde Ahmet Haşim'in etkisinde kalarak aruz ölçüsü ve serbest müstezat kullanmıştır. Şehabettin Süleyman'ın etkisiyle tiyatro türünde de eser vermiştir. Bu sanatçımız Tahsin Nahit'tir.
on birinci soru ve testimizin son sorusundayız. Biraz uzunca bir soru olmuş bu. Bakalım hemen. Aşağıdaki dizelerin dil ve anlatım özellikleri dikkate alındığında hangisini Ahmet Haşim'in yazdığı söylenemez? Şimdi bakalım, Ahmet Haşim'in yazdığı şiirlerde sembolizm etkisi vardı, empresyonizm etkisi vardı, kapalı anlam vardı, vardı başka, musiki vardı değil mi? Şimdi bakalım. A. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular karardı, hüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Ahmet Haşim neydi bizim aynı zamanda? Akşam şairimizdi değil mi? Dolayısıyla A'da ben Ahmet Haşim'den izler görüyorum. B. Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecir oldu nümayan. Güller gibi sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrün ilan eder. Bakın güllerle neydi? Bir iç ahenk sağlanmıştı değil mi? Musiki vardı burada. Bunda da ben Ahmet Haşim'den izler görüyorum. Devam edelim. Denizlerden esen bu ince hava saçlarında eğlensin. Bilsen melal hasreti gurbette ufuku şama bakan bu gözlerinle, bu hüzünle sen ne dilbersin. Ne sen, ne ben, ne de hüsnünle toplanan bu mesa. Bakın aynı, ne var buralarda? Bir musiki, bir ahenk var değil mi? Burada da Ahmet Haşim'den izler görmek mümkün. Bakalım. Amalimiz, efkarımız ikbali vatandır. Serhadimize kala bizim hak bedendir. Osmanlıları zihniyetimiz kanlı kefendir. Gavada şehadetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can verir nam alırız biz. Kan ile kılıçtır görünen bayrağımızda. Burada ben e, sembolizm, empresyonizm ya da kapalı bir anlam görmüyorum. Musiki zaten hiç yok. Neden? Çünkü bu bir vatan şiiridir değil mi arkadaşlar? Namık Kemal'e aittir. Hatta eserinin adı Vatan Şarkısı'dır. E'ye de bir bakalım. Titreyen ellerimle penceremi açtım afak-ı leyle karşı. Yine gecenin gölgeden menazırına imtizaç eylemiş nücumu bahar. Sihri ebad içinde şimdi gümüş, bir sehap andıran miyah uyumuş. Kalbi şeydai leyl olan rüzgar esiyor gölgelerde velvelekar.
Şimdi böyle baktığım zaman sembolizm görüyorum, empresyonizm görüyorum, musiki görüyorum, gümüş, uyumuş, rüzgar ve fikar değil mi? Bu da yine Ahmet Haşim'den taşıyan izler görüyoruz biz bu seçenekte. Ama D seçeneği vatana ait bir şiir olan Vatan Şarkısı Namık Kemal'indir. Cevabımız D'dir. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.